Bizler dalgaları aşar, ufuklara zafer ve barış taşırız.
Milli Savunma Bakanlığı 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle kutlama mesajı yayımladı.
Mavi vatanda fırtına gibi esen cesaretimizle yol alırız.
Biz kadınlar gökyüzüne milletin onurunu taşırız.
Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal paylaşım sitesi X hesabından yapılan paylaşımda eserine kurulan Türkiye'm, onlar Türk Silahlı Kuvvetlerimizin gökyüzü kadar sonsuz, denizler kadar engin ve dağlar kadar dimdik olan korkusuz kadın askerleri. Onlar en zor başarmış asil Türk milletinin gurur kaynağı olmuş isimsiz kahramanları ve her biri bu vatan için canını vermeye yemin etmiş birer başarı öyküsü. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle başta şehitlerimizin ve gazilerimizin anneleri, eşleri ve evlatları olmak üzere Milli Savunma Bakanlığımıza görev yapan personelimizin ve tüm kadınlarımızın Kadınlar Günü kutlu olsun. Unutmayın, sizler zafere yürüyen milletimizin en gür sesisiniz ifadesine yer verildi.
Uçuş rotalarını hassasiyetle çizer, gökyüzünün kartallarına yol gösteririz.
Ellerimizde hayatın sıcaklığıyla yaralılara can oluruz.
İnancın zirvesine tırmanan, milletimizin iradesine güç katan savaşçılarız.
Biz kadınlar zulme set çeker, mazluma nefes oluruz. Kadın, zafere yürüyen bir ulusun en gür sesidir. Batarya, ateş!
Düşmanı korkutan bakışlarımızla engel tanımayız.
Tarihimizden aldığımız ilhamla vatan topraklarına kök salan korkusuz çınarlarız.
Her limanda vatanın karargahı, her dalgada milletin savunmasıyız.
Çeliğe ruh veren gücümüzle savunma sanayimizi geleceğe taşıyoruz.
Mavi vatanın kalbinde çelikleşen kararlılığın simgesiyiz.
Her uçuş cesaretin yansımasıdır.
Gökyüzü kadar sonsuz.
Denizler kadar engin.
Dağlar kadar dimdik.